Merhaba arkadaşlar, ben Sultan Karakaş, kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı ilk kolim geldi. Ee, bu ayda yine siparişlerim bayağı var. Parça parça veriyorum. Daha olacak siparişlerim, birkaç parça daha. Evet, bugün de kolimi sizlerle beraber açmak istedim. Küçük de olsa. Ee, her koli ayrı bir heyecan. Ee, aslında neler sipariş verdiğimizi biliyoruz ama yeni ürünler de çıkıyor. Onları da merak ediyoruz. Hediyeler alıyoruz, merak ediyoruz. Ee, evet. Hindiba kahvemiz, e, her siparişimde hemen hemen oluyor. Çok severek içiyoruz. Zayıflamaya yardımcı ve bünyemizi kuvvetlendirici, bütün hastalıklara karşı A, B ve K vitamini var. Evet, böyle de bir şans broşürümüz. Üyelere özel indirimleri olan bir, iki, üçüncü ay hoş geldin hediyesi olan iki yüz T L puana yeni üyeler özel ve iki yüz T L puana sekiz adet tam boy ürün kırk T L indirimde. Ee, burada da başlangıç paketlerimiz var. Bunlar da yeni üyeler özel. Bir sürü avantajlarımız var daha. Bu da faturamız. Omega üç indirimdeydi bu ay. Ee, normalde, e, bize gelişi yüz T L iken, e, doksan T L'ye düştü. on T L daha kârda. Normal satışımız katalogda, e, yüz kırk T L arkadaşlar. Yani üye olduğunuz zaman düşünün elli T L daha indirimli alıyorsunuz. Sadece bir üründe bu. E, Omega üçü de biliyorsunuz zaten. Bu dönemde kullanmamız gerek. E, bu da Hanımeli, e, kolonyamız. Çok güzel kokusu. E, geçen ayda indirimdeydi, almıştım. Güzel olduğu için tekrar sipariş verdik. E, bunlar da kampanyalar vardı arkadaşlar. Geçen ay, geçen hafta pardon. E, bunlar on T L'ye düşmüştü. Ben de kaçırmadım. Hemen sipariş verdim. iki adet. E, çok amaçlımızın ıslak mendili. İlk yardım gibi her yerde. E, çay kahve lekelerinde falan çay döktünüz halıya, koltuğa, hemencecik sildiğiniz zaman çıkartıyor. En küçük bir iz bile bırakmıyor. Ee, her yerde kullanabilirsiniz. Lavabolarda, düğme başlarında, yani birçok yerde kullanabileceğimiz bir ürün. Ee, bu da sarımsaklı şampuan. Bu da indirimdeydi. Bunu da kaçırmadım. Ee, koparak dökülen ve, e, yağlı saçlara özellikle onu da belirteyim. Bu o, sarımsaklı şampuanımızı. Capix etkili. Gerçekten çok güzel, mükemmel. Benim kızım da, e, kullanıyor. Bu da rolonumuz arkadaşlar. Bu sipariş. E, parfümünü kullanıyor arkadaşım. Rolonu da istedi. Çok güzel, yirmi dört saat etkili koruyucu özelliği var terlemeye karşı ve alüminyum yok. En büyük özelliği de bu rolonlarımızın.
Ee, evet, benim de şimdilik bu da hmm, Temmuz kataloğumuz. Şimdilik siparişlerim bu kadar. Ee, ama daha ürünlerim gelecek ve sizlerle beraber daha birçok koli açma heyecanı yaşayacağız inşallah. Ee, üye olduğunuz zaman avantajları görüyorsunuz zaten. Üye olmak isteyenlere de üyelik linki bırakacağım. E, katalog, numune ve hediye ücretsiz gönderi yapıyorum. Yine her zamanki gibi belirtmek istiyorum. E, beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Son, bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Herkese e, iyi günler diliyorum.